Sevgili gençler selamlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar. Derece isteyen arkadaşlarım için üç dört beş Oğuzhan'ın derece testlerinden çok güzel bir ikinci dereceden denklem sorusunu sizler için seçtim. Şimdi çözeceğiz. Bence soru Masum hocamızın sorusu. Masum Öztürk hocamızın sorusu. Moz Akademi kanalının sahibi. Kendisi biliyorsunuz. Soru çözerken benim aklıma sadece bir tane yöntem geldi. Oradan çözdüm. Biraz uğraştığımı düşünüyorum. Acaba Masum hocamız bu soruyu yazarken estetik bir çözüm düşündü mü diye çok merak ediyorum. Lütfen sizler çözerseniz estetik bir şekilde yorumları yazın arkadaşlar. Şimdi soruya geçelim. Dediğim gibi üç dört beş Oğuzhan'ın sorusu. İlk önce ben şunu yaptım. Hani burada bir bölü iki bir bölü üç var ya, çok sevimsiz. Her tarafı altı ile çarpayım dedim. Her tarafı altı ile çarparsam buradaki bir bölü iki gidecektir. Beyaz kalemi seçim. Silin bir bölü ikiyi. altı ile bir bölü iki çarparsam burası üç olacaktır. Burada biraz zaman kaybedeceğiz ama olsun. Her şey güzel ve titiz olsun isterim ben hayatımda da. Tamam. Burada bir bölü üç altı ile çarparsam iki olacaktır. Tamam, şurayı sileyim. Buraya iki yazayım. Yine kırmızı kalem bulayım. Buradan seçeyim, iki yazayım. altı ile iki çarparsam en sağdaki on iki olacaktır. Buraya direkt bir yazayım. Şöyle on iki olsun. Tamam. Şimdi böyle bir şey buldum değil mi? Eşittir on iki olarak yazdım. Ne yapabilirim? Benim yakaladığım tek şey şu arkadaşlar. Bence siz de bunu yakalamışsınızdır. Burada x kare artı bir var. Burada x kare artı bir var. Burada beş x kare artı beş var. Burada x kare artı bir var. beş x kare artı beş de beş parantezinde x kare artı birdir. Ben dedim ki x kare artı bir a diyeyim. X kare artı bir eşittir a olsun. Şimdi x kare artı bir eşittir a olursa üç çarpı burası a artı beş x oldu. Aşağısı da a eksi x oldu. Tamam, çok iyi yaptım bence. Artı iki çarpı burası beş tane a değil mi? Hani burada bak lazerle göstereceğim. Kendimi yoracağım olsun. beş x kare artı beş var ya, beş parantezinde x kare artı bir. X kare artı bir a dediğim için beş a artı x oldu burası da. Sen yaparsın zaten. Tamam. Aşağısı da a artı x oldu. Eşittir on iki yazdım. Şimdi siyahla devam edeceğim. Sonra ben burada payda eşitledim. Aslında burada gözükebilir bazı şeyler. Deneyerek, yanılarak falan filan yapılarak gözükebiliyor. Onu çözümü bulduktan sonra fark ettim. Deneme yanılmayla işte e, nasıl desem ki lazerle göstereyim. Şurası iki olsun. üç kere iki altı, iki kere üç altı on iki böyle. Ya da burası e, direkt dört olsun. Burası sıfır olsun. Değil mi? Ya da burası sıfır, burası altı olsun şeklinde deneme yanılma yöntemiyle yapılabilir. Ama ben burada tabii ki payda eşitledim. Burayı a artı x ile çarptım. Burayı da a eksi x ile çarptım. Şimdi a artı beş x ile a, e, a artı x'i çarpacağım değil mi? A artı beş x ile a artı x'i çarpacağım. Sonra bir de bunu üç ile çarpacağım. Tamam. A ile a'yı çarparsam a kare. üç ile çarparsam üç a kare. Şimdi a artı beş x ile a artı x'i çarparsam ortası altı a x olur. üç ile çarparsam on sekiz a x olur. Bunları sen de yaparsın zaten. beş x kare üç ile çarparsam artı on beş x kare oldu. Şimdi artı diyorum. A ile beş a çarparsam beş a kare, iki ile çarparsam on a kare. iki nereden geldi hocam? Şuradan geldi. Tamam.
Şimdi ortası ne oluyor bunları çarparsam? Ee, ax eksi dört ax iki ile çarparsam eksi sekiz ax oluyor. Eksi x kare iki ile çarparsam eksi iki x kare bölü diyeceğim. E, a kare eksi x kare değil mi? Payda. A kare eksi x kare. Ben bu paydayı neyle çarpacağım? Hatta bak lazerle göstereyim. Payda ne? A kare eksi x kare eşittir on iki. O zaman on iki ile bunu çarpacağım. Eşittir diyorum direkt. on iki a kare eksi on iki x kare. Tamam mı? Tamam. Bence çok iyi. Şimdi ne yapalım burada? Ee, üç a kare burada var. on a kare burada var. Toplarsam on üç a kare yapar. on üç a kare. Tamam. Moru seçeyim. on sekiz a x burada var. Eksi sekiz a x burada var. Toplarsam artı on a x yapar. Tamam. Şimdi bu sefer de neyi seçeyim? Yeşil seçeyim. on beş x kare burada var. Eksi iki x kare burada var. Toplarsak on üç x kare yapar. Eşittir on iki a kare değil mi? Eksi on iki x kare. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki buradaki on iki a kareyi bu tarafa atıyorum. on üç a kareden çıkartıyorum. A kare kalıyor. Artı on a x duruyor. Eksi on iki x kareyi de bu tarafa atarsam artı yirmi beş x kare oluyor. Eşittir sıfır diyorum. E burada çarpanlarını ayıracağım. A'ya A yazdım. Buraya artı beş x'e artı beş x yazdım. Gerçekten de on x oluyor mu? Çarparsam da yirmi beş x kare oluyor mu? Oluyor. O zaman buradan ben A'yı sadece şöyle buluyorum. Eksi beş x. A neymiş? Eksi beş x'miş. Bak şimdi gerçekten de şurada, şurada derken lazerle göstereyim. Bu ifadede A yerine eksi beş x yazarsan on iki oluyor. Bunu deneme yanılmayla çözebilirsin. Söylemiştim sana. Neyse ben A'yı eksi beş x buldum değil mi? Tamam. Neyi A demiştim? Şöyle küçülteyim. X kare artı bir A olsun demiştim. O zaman x kare artı bir eşittir eksi beş x buldum. Hemen yazayım şuraya. X kare artı bir eşittir eksi beş x buldum. Şuradan değil mi? X kare artı bir eşittir A olsun demiştim. O zaman eksi beş x'i bu tarafa atarsam x kare artı beş x artı bir eşittir sıfır buldum. Aslında ben bunu buldum. Tamam. Burada bir bölü x bir artı bir bölü x iki sorulmuştum. Yani aslında x bir artı x iki bölüm x bir çarpı x iki sorulmuştu. Sana söylemiştim. E bakarsan x bir artı x iki. Dur sarı rengi seçeceğim. Boyamak için. Burada kökler toplamı eksi beştir. Tamam yazayım hemen eksi beş. E tamam kökler çarpımında birdir. Değil mi? Eksi beş bölü birden aslında burada bizim sorumuzun doğru cevabı ne oldu? Eksi beş oldu. Yani sorumuzun doğru cevabı Adana şıkkı oldu. Bence gerçekten iyi bir soruydu. İlk on soruda çıkabilir mi? Çıkabilir. Çünkü biliyorsunuz böyle oynamalı, işte değiştirmeli, bir şeyler yapmalı, ters çevirmeli sorular çıkabiliyor. Yalnız ben bu şekilde çözdüm ve gerçekten başka bir çözüm var mı diye aşırı merak ediyorum. Burada da size topu atıyorum. Olmasa zaten Mahsum Hocam bu videoyu görüp bize yorum yazacaktır. Benim söyleyeceklerim bunlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda yine güzel bir soru bulacağız. Emin olun. Aa, bunu, bu sene hiç söylemiyorum. Yani bunu diyorum ya, bazı arkadaşlar yanlış anlıyor diye söylemiyorum. Videoyu beğenirsek, destek olursak, hype'larsak, bir yorum yazarsak çok sevinirim. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.